Herkese merhaba arkadaşlar, ben Edison arkadaşlar, yepyeni videoda karşı karşıya arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar Ice Scream beş oynuyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsanız Ice Scream dördü bitirmiştik. Ee, bayağı da video atmıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, artık sık sık atmaya çalışacağım. Şimdi oyunumuza başlayalım. En son dördüncü oyunda abi e, arkadaşlarımızı küçük bir tane hapis, hapisten çıkarmıştık. Ama fabrikadan kaçırmamıştık. Sadece çıkarmıştık buradan. Evet, şimdi ilk önce Mike'ı şey yapacağız, kurtaracağız. Evet, bot.
Are a bunch of brats.
Çocukları yine ellerimden kaçırın diyor.
Brats. At the last moment, they always escape.
Nasıl kaçabilirler ha diyor.
But as long as they're still inside my factory, sooner or later,
Evet, bizimki de çıkmaya çalışıyor. Bu son diyor bizimki de.
they will into ice cream.
Benden kaçamazsınız gibi bir şeyler dedi. Neredeyim dedi bir. Evet, bizim karakterimiz artık bu abi. Evet, oyunumuz başladı. Evet, oyunumuzun şeyi böyle mekanikleri. Allahu Ekber. Dakika bir gol bir ya. Bir dakika, niye bir kasıyor ya? Evet, devam ediyoruz. Oyunumuzda tekrardan başlattım. Evet. Ses çok yakından geliyor. Şimdi ver abi bunu bana. Şimdi yukarı çıkalım. Silah parçaları toplayacağız. Bunu da açalım. Hah. Şuraya silah malzemelerini çizelim. Evet. Şimdi bunun şarjını dolduracağız. Koy abi. Şimdi bir dakika. Sensitif, sensitif birazcık yüksek mi ya? Şöyle yapalım.
Gidelim abi. Ha tamam. Birinci parçayı bulduk. Orada dursun. Şimdi aha. İki geliyor. Git git git. Şimdi bir tane metal gibi bir şey lazım. Nerede? Bir dakika dur. Evet, devam edelim. Hayır, daha metal yok. Ha, buradaymış ha. Gözümden kaçırmışım. Ver abi şuna. Heh. Bunu taktık. Şimdi bir tane tahta alacağız. Tahta nerede? Burada çıkmadı. Ha, buradaymış, tamam.
Ay burada buradan geldi ya. <clears throat> Robot burada çok dolaşmıyor abi şu sirenler çalmadıkları sürece işte robotlar. Robotlar bazen siren çalıyor ya. Hadi hadi hadi. Okey. Tamam açıldı. Mikrodalgayı yukarıdan attık. Açıldı şeyi. Allah. Az kalsın gözüküyordu. Şimdi buradan gitmesi lazım. Değil mi? Gitmedi herhalde. Heh, tamam. Şuradan gidelim. Koş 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 koş. Aç abi. Buradan ver abi buzu gidelim. Tamamdır. Şimdi ee, şu an Mike oynuyoruz. Jack, Jack var ya Jack. J pardon. bir ve ikinci bir, iki ve üçüncü oyunda oynattığımız. Ona geçiş yapacağız. Tekrar. Onda bazı görevleri var. Video çekmeye çekmeyi unutmuşum konuşmayı ya. At gitsin. Tamamdır.
Okay, cool, great. Yeah, we're gonna get out of here soon.
Ver abi şu silahı. Hemen bizim rodu bir bayıltarak bayıltalım. Aha. Bayılttım. Hemen buradaki işlerimizi yapalım. Şimdi hemen aşağıda kapı kolu var. Onu alacağız. Nerede? Burada. At abi şuraya. Yavrum. Heh. Bir de şu lazım. Tamamdır. Şimdi abi burada yapacağımız görev şu. Şu çöp poşetleriyle bir dakika. Oradan oraya geçiş yapana kadar canlandı. İmzot. Şimdi göstereceğim size ne yapacağımı. Çöp poşetiyle abi ee, bu cam siliyor. Böyle yol çizeceğiz buna mesela. Bu da her pislettiğimizde gelip temizleyecek. En sonunda abi bir tane havalandırma var. Havalandırmaya abi tuzak yapacağız buna. Buraya girecek gidecek. En sonunda da işte bunu sıkıştıracak. Havalandırmaya girecek. Ve ölmüş olacak. Bunun bir tane robot burnu var. Gördüğünüz gibi. Mavi. O lazım. Zaten oynadıkça, yani izledikçe anlarsınız ne demek istediğimi. Tam olarak anlatamadım. Şimdi şunu attım. Şunu. Aa, ne geçerlemedi? Oğlum saysana lan. Heh. Üç tane boş boşa ya. Tamamdır. Okey. Hadi hadi hadi.
Ve böyle havalandırmaya sıkışacak bu şimdi. Gördüğünüz gibi. Evet. Ve burnu buraya düşecek. Bu burnu bize lazım. Karşı tarafa geçmemiz için, Jay'in yanına geçmek için bir tane düğme var. Düğme. Ve e, işte bu düğmeye basmak için bu şey lazım. Şimdi elimizdeki don- dondurma şeyi de abi. Burası böyle bir çöplük, pislik bir yer. Bir de abi. Şöyle bunu yağlayacağız. Geç abi hemen o tarafa. Şimdi kapı kolunu bana ver. Şimdi taktık. Bunun burnunu. Ama bizimki de burada. Şuraya koyduk. Şimdi merdivenden tekrar çıkalım. Dondurmayı alacağız. Ver abi dondurmayı. Tekrar gidelim. Şuraya yağlayacağız. Tamam. Böyle buharlı bir yer vardı ya. Abi gördü bizi ya.
Evet, devam ediyoruz. Burada niye gözüktük şimdi ya? Tamamdır, şu an buradaki işlemimiz hepsi bitti. Şimdi tekrar J tarafına gideceğiz. Ay Mike pardon. O gözlüklü arkadaşımız ismi Mike. Hemen şu an gidelim. Buradan da istek yazabiliyoruz. Kanalın ismi hala gelmedi bizim istek. Gelmez bence çünkü bir sürü kanal bu YouTube şeyini paylaşıyor. Error. Şimdi şunu ver hemen. Çünkü daha yeni kanal sayılırız. Koy abi bunu. <clears throat> Şimdi böyle bir şey yapacak. Bunun şuradaki vanayı buraya çekecek. Ver abim. Şimdi gidelim hemen bu vanaları takalım. Bu buraya. Git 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 buradan. Tamam gidiyor. Sessiz olalım. Tamam. Şunu at abi şuraya. Ver abi şunu. Evet, kaçıyoruz. Sadece buraya takmak kaldı. Ha, üçünü de takacağız. Ver abi şunu. <clears throat> Sesim gidip geliyor, kusura bakmayın. Evet. Ve mutlu son.
Ve düğmeye bastı. Gördü. Oha. Bu şey bu kadar büyük müydü lan? Ve kaçtık. Gördüğünüz gibi oyunu bitirdik.
Factory, I don't stop falling. Jay!
Hey, Mike!
Woo! Yeah!
Yeah, let's rescue the others.
Let's go.
I've seen something suspicious.
Gel diğerlerini aramaya devam edelim diyor.
Near here, there's a lot of food waste.
Ve oyunumuz burada bitiyor. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Bu oyunumuz da böyleydi.
Maybe there's kind of a giant kitchen.
Size çok seviyorum. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bay bay.